Cephesi 3. video Kütahya Eskişehir Savaşları ile devam edelim. Kütahya Eskişehir Savaşları bizim Batı cephesinde kaybettiğimiz tek savaş. Şimdi İkinci Yunan Savaşı'nda kaybettikten sonra Yunanlar büyük bir hazırlıkla tekrar saldırıya geçiyorlar. Ama bu sefer daha büyük bir orduyla ve İngilizlerin en büyük desteğiyle tekrar bir saldırıya geçeceklerdir. Hatta Yunan İmparatoru da bu hazırlıkların başında duracaktır. Hatta bir gazetecilerle röportajın devamını Ankara'da yaparız diyecek kadar da kendilerine güvenmektedirler. Bu savaş sonrasında Afyon, Kütahya, Eskişehir Yunanlıların eline geçti. Ve Türk ordusu Mustafa Kemal'in emriyle daha fazla kayıp vermemek için Sakarya Nehri'nin doğusuna, yani Polatlı sınırına geri çekiliyor. Ve bu savaş sonrasında Türk ordusu Batı cephesindeki ilk askeri yenilgisini aldı. Birinci İnönü ve ikinci İnönü ile ortaya çıkan iyimser hava, güzel tablo kayboldu. İnsanlar yine karamsarlığa düşmeye başladı. Hatta mecliste Kayseri'ye taşıyalım, meclisi Ankara'dan Kayseri'ye taşıyalım dedi. Fakat bu kabul edilmedi. Türk ordusunun taarruz gücüne daha güçlü olmasına henüz ulaşmadığı görüldü. Mustafa Kemal'e bu sefer 3 aylık bir süre için meclisin bütün yetkilerini alarak başkomutan seçildi. Yani yasama, yürütme, yargı Mustafa Kemal Paşa'ya verildi. Bu demokratik midir? Bu demokratik değildir. Ama zaten savaş sırasındasın. Demokrasi çok da gündeme gelmemiştir. Ve 3 aylık yetkiyle, ki bunu da Mustafa Kemal kendisi isteyecektir. Mustafa Kemal Paşa kendisi isteyecek. Bana 3 aylık süre verin. Ben kendime bir diktatör değilim, bir padişah da değilim diyecektir. Bu yetkileri aldıktan sonra, yasama, yürütme, yargı yetkilerini aldıktan sonra bu sayede çabuk karar verme ve uygulama imkanına kavuşmuştur. Peki hemen ne yapıyor? İşte bu sırada bir kongre, Maarif Kongresi, yani Eğitim Kongresi. Maarif eğitim demek. Gençler bunu sakın unutmayın. Sıkça karşılaşıyor. Savaş devam ediyor. Bu sırada işte Maarif Kongresi planlanmış. Hamdullah Suphi ve diğer arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa'ya geliyorlar. Diyorlar ki paşam, savaş devam ediyor. Sıkıntılı bir süreçteyiz. İsterseniz gelin bu kongreyi erteleyelim. Fakat Mustafa Kemal Paşa'nın sorularda da karşımıza sıkça çıkıyor. Çok önemli bir sözü vardır. Diyor ki ilkellikle, cahillikle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyerek eğitime verdiği önemi göstermiştir. Böyle bir kongreye kendisi de katılacak, hatta açılış konuşmasını yapacaktır ve burada milli eğitimin Yeni planlamasını yapılacaktır. Geleceğe dair planlamalar yapılacaktır. Geleceğe dair planlamalar yapılması savaşın kazanılacağına olan güvenin de, kendilerine olan güvenin de gösterir. Geldik tekalifi milli emirlerine. Tekalifi milli emirleri milli teklifler, milli yükümlülükler olarak kabul edebiliriz, adlandırılabiliriz. Meclis Başkomutan olan Mustafa Kemal Paşa emirler vererek, yasalar çıkartarak tekalifi milli emirlerini verdi. Amaç nedir? Amaç her türlü ordunun her türlü eksiğini gidermektir. Ne var mesela? Tekalifi Milli Emirleri Komisyonu kurulacak. Her aile birer kat çamaşır, birer kat çift çorap, çarık verecek. Tüccarların elinde bulunan mallar, her şey yani %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el konulacak. Taşıt sahipleri 100 kilometre mesafe ücretsiz taşıyacak. Sahipsiz bütün mallara el konulacak. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde komisyonlara teslim edecek. Ülke genelindeki bütün araç gereçler ordunun hizmetine verilecektir. Tekalifi milli emirlerini daha iyi uygulamak amacıyla da istiklal mahkemeleri kurulacaktır. Herhangi bir olası tehlikeye karşı. Evet, Sakarya Savaşı ile devam edelim. Artık tekalifi milli emirleri ile ne yaptık? Orduyu güçlendirmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. İşte bu sırada Sakarya Savaşı meydana geliyor. Sakarya Savaşı'nda Yunanlılar tekrar bir kez daha saldırıyorlar bütün güçleriyle. İngilizlerden aldığı destekle de birlikte 100 kilometrelik bir cephe üzerinde yaklaşık 22 gün 22 gece sürüyor. Yunanlılar şöyle bir, eğer kabataslak çizersek şöyle bir hattan bahsediyoruz. Şurası Polatlı, şurası Ankara Merkez Meclis. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olduğu bölgeye saldırmak için Yunanlar dört bir koldan buradan saldırıyorlar. Ve işte burada Mustafa Kemal Atatürk topyekün mücadele, topyekün müdafaa diyebileceğimiz her şeyimizde bir mücadeleye giriyoruz. Ne diyor burada Mustafa Kemal? Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı milletin kanıyla sulanmadıkça bırakılamaz emri üzerine Yunan ordusu yenilerek Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilecektir. Burayı geçecek, Polatlı sınırında durduracağız ve meclisin ele geçirilmesini engellemiş olacağız. Artık Yunanlılar bir kere daha saldırma cesaretinde bulunamayacaklardır. Bu Yunanlıların son saldırısıdır, son taarruzudur. Bizim de son müdafaa savaşımızdır.
Hatta Sakarya Savaşı sırasında da Mustafa Kemal Paşa attan düşüp yaralanacaktır, gazi olacaktır. Mareşal rütbesi verilecektir. İtalya'dan sonra Fransa'da işgal ettiği yerlerden çekilecektir. Artık çünkü Yunanlara güven kalmamıştır. Kafkas devletleriyle Kars Anlaşması, Fransa ile Ankara Anlaşması imzalanacaktır. Kars Anlaşması ve Ankara Anlaşması ileride de daha ayrıntılı anlatacağım için burada kısaca belirtelim. Kars'la doğu sınırlarımız kesinlikle belirlenmiştir. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'la imzalıyoruz. Sovyetlerin desteğiyle bunları imzalıyor. Ankara Antlaşması'yla da Fransa Anadolu'dan çekilecektir. Hatay dışında Suriye sınırımız, güney sınırımız belirlenecektir. Ve hemen arkasından, yaklaşık arkasından dediğimiz konu olarak arkasından ama bir sene sürüyor hazırlık safhası. Bir yıl boyunca biz çalışma yapıyoruz. Bir yıl boyunca orduyu güçlendirmeye çalışıyoruz ve dört bir taraftan, bir taraftan Eskişehir'e, bir taraftan Kütahya'ya, bir taraftan Afyon'a doğru Türk ordusu 26 Ağustos 1922 sabahı ani bir baskınla saldırımız başlıyor. Ve 30 Ağustos 1922'de Yunan ordusu Dumlupınar'da, Dumlupınar Meydan Muharebesi ya da diğer ismiyle Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Niye Başkomutanlık deniyor? Hem Yunan ordusu başkomutanlığı meydandadır, hem Mustafa Kemal meydandadır. Yunan ordusu başkomutanı bu savaşta yenilecek, hatta ele geçirilecektir. Bunun üzerine yenilgi sonrasında Mustafa Kemal Paşa Türk ordusuna, galip gelen Türk ordusuna diyecektir ki ilk hedefiniz Akdeniz, ileri diyecek. Emriyle Türk ordusu İzmir'e ulaşacaktır ve Yunan ordusu İzmir'den Anadolu'yu terk edecektir. Böylece Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona ermiş oluyor. Ve hemen arkasından Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanıyor. Çünkü Türk ordusu bu sefer hedefi İstanbul'a, işgal altında olan Boğazlar, Doğu Trakya ve İstanbul Çanakkale'yi kurtarmak için kuzeye doğru, yukarıya doğru ilerlemeye başlayınca bunun üzerine İtilaf Devletleri bir ateşkes isteyecek ve bu ateşkeste İsmet Paşa bizi temsil edecektir. Mudanya Ateşkes Antlaşması'na göre Doğu Trakya, Edirne dahil Yunanlar tarafından boşaltılacak, meclise bırakılacaktır. Türkler barış imzalayana kadar Doğu Trakya'da 8.000 jandarma bulunacaktır. Boğazlar ve İstanbul meclis hükümetine bırakılacaktır. İtilaf devletlerinin kuvveti barış imzalanana kadar İstanbul'da kalacaktır. Bakalım bunun sonuçlarında ne oldu? Sonuçlarında Mudanya Ateşkes Antlaşması Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhasını sona erdirmiş, diplomatik safhası başlamıştır. Kurtuluş Savaşı daha önce de anlattık. 3 aşamadan bahsediyordu. Hazırlık aşaması Samsun'a çıkıştan meclisin açılmasına kadar. Savaş aşaması Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi. Savaş cephesi ise Mudanya Ateşkes Antlaşması, Barış cephesi ise Mudanya Ateşkes'le başlayıp Lozan'la biten dönemden bahsediyoruz.
Evet, 3. ünitenin 3. videosunda bu şekilde tamamlamış olduk. 4. videoda ise sizlere Lozan Antlaşması, çünkü biraz üstünde durmamız gerekecek, ve Kurtuluş Savaşı dönemindeki yapılan eserlerden bahsedip 3. üniteyi de kısa bir videoyla, 4 videoyla tamamlamış olacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Görüşmek üzere.